Hazreti Mehdi zuhur ettikten sonra, kavminin arasında seksen yıl kalır. Müminlerin emiri Ali buyurdu ki, şüphesiz ki, Ehl-i Beyt'ten kaimimiz Mehdi, anlayış sahipleri için yeterli, ders alanlar için bir ibret ve kibirlenenler için bir mihnet, bir imtihandır. Allahu Teala'nın şu sözü üzere, ve azabın kendilerine geleceği gün ile insanları uyarıp korkut. Gayip olan kaimimiz Mehdi'nin zuhuru, inkar edenler için bir ceza, iman edenler için bir şifa ve rahmettir. kırk yaşında zuhur eder ve kavminin içinde seksen yıl kalır. Açıklama. Hadiste, Hazreti Mehdi'nin müminler için bir rahmet, inkar eden ve kibirlenenler içinse bir imtihan ve azap vesilesi olacağı haber verilmektedir. Hazreti Mehdi'nin kırk yaşında zuhur edip seksen yıl kavminin arasında kalacağı bildirilirken, yüz yirmi yıl yaşayacağına da işaret edilmektedir. Hadisi şerifte dikkat çeken manidar bir işaret de şudur. İbrahim suresinin sure numarası olan on dört ile hadiste geçen, bu surenin kırk dördüncü ayeti bir araya getirildiğinde, Hicri bin dört yüz kırk dört, yani miladi iki bin yirmi üç yılını vermektedir.